Öncelikle merhabalar. Nevşehir'in gözbebeği Ortahisar'dayız ve Hibe Dede Anıtı töreni için açılış var. Neler söylemek istersiniz? Ortahisar'ı nasıl buldunuz?
Biz bugun mana shu tadbirda ishtirok qilib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bizga boshqacha ta'sir qilyapti. Nimaga deganda, bizning vatandoshimiz, bizning bobomiz Xiva bobo deb atalgan mana shu joylarda, O'rtahisarda, mana shu yerlarda makon tutgan o'z qardoshlari bilan mana 9 ta og'ayni kelib mana shu yerni o'zlariga makon qilishgan ekan va eshitishimizcha O'rtahisarliklar o'zlarini Xorazmliklarning avlodlari deb aytishar ekan ko'pchiligi. Biz juda ham xursandmiz, biz hayratdamiz va xursandmiz. Mana bugun Xorazm teatri ijodiy guruhi sizga o'z san'atimizni, madaniyatimizni hadya sifatida olib kelganmiz. Bizning teatrimizga 100 yosh, bu yil 100 yil bo'ladi. 100 yillik mana shu Otaxon teatrimiz nomidan sizga Xorazmdan salomlar keltirdik.
Hoş geldiniz tekrardan. Ortahisar'ı sevdiniz mi?
O, albatta, <laughs> albatta, sevmay bo'lurmi? <laughs> Go'zal, juda ham go'zal. Bu ayniqsa mana shu bizga ta'sir qilgani, hali aytganimdek, Xiva boboni mana shu yerlarda makon tutganligi bizga qattiq ta'sir qildi.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyim?
Hı?
İsim soy isim alabilir miyim?
Ibragimova Dinara, guruh rahbari.
Sizlerle şöyle röportaj yapalım. Sizler neler söylemek istersiniz?
Türkiye juda go'zal. Xalqi undan da go'zal. Bize juda yoqdi. Turk xalqi bilan mana shunday yuzma-yuz ko'rishib turganimizdan, shunday bir-birlarimiz bilan mehribon, qadrdon bo'lib o'z san'atimizni bularga namoyish qilayotganimizdan biz faxrlanamiz va xursandmiz. Biz ham sizni çok sevdik.
Biz de sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Rahmat.
Siz neler söylemek istersiniz?
Turkiya xalqi juda ham mehmondo'st ekan. Bizni xalqimizga yaqin, Xorazm xalqiga ayniqsa yaqin ekan. Taomlari ham, o'zlarini mehmondo'stliklari ham va tarixiy joylari ko'pligi ham bizni Xorazmimizga juda ham o'xshar ekan. Turkiya xalqiga minnatdorchiligimizni bildiramiz.
Siz Ortahisar'ı sevdiniz mi?
Sevdik, sevdik. <laughs> Çok güzel.
Siz?
Türkiye'ye kelganimizdan xursandmiz. O'z qardoshlarimizni ko'rganimizdan Turkiya biza o'ylaganimizdan ham ko'proq tarixga boy xalq ekan. Bizani yaxshi kutib oldilar. Ko'p-ko'p tarixiy joylarni ko'rdik, xursand bo'ldik. Biz Turkiyani sevamiz. Qardoshlarimiz bor.
Çok teşekkür ederiz.
Turkiya bizga juda ham yoqdi.
Albatta, tarixiy obidalari, tabiat manzarasi qo'ynida, ya'ni tabiat qo'ynida birgalikda O'zbekistonning san'atini, tarixini, madaniyatini targ'ib qilish biz uchun katta baxt hisoblanadi. Buning uchun bizni mehmondo'stligi bilan kutib olganligi uchun Turkiya xalqiga minnatdorchilik bildiraman.
Çok teşekkür ediyoruz.
Birinchi marta kelishimiz Nevşehir shahriga. Turkiya xalqiga katta rahmat aytamiz. Biza shunday yaxshi bizani mehmondo'stligi bilan, madaniyati bilan tanishishga yaqindan yordam berganlari uchun. Tarixiy joylari ko'p ekan. Hali ko'rib <laughs> успеть ham qilmadik. Xudo xohlasa, bugun endi shu tadbirimizdan keyin, konsertimizdan keyin tarixiy go'zal joylarini ko'rib, o'zlarimizda yaxshi taassurot qoldirib, O'zbekistonga qaytamiz degan umiddamiz. Turkiya xalqini sevamiz. Katta rahmat.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz son olarak? Şöyle geçeyim.
Turkiya judayam go'zal shaharligi bilan bizga judayam yoqdi. Mehmondo'stligi, madaniyati bizni O'zbekiston bilan judayam yaqin ekan. Tarixiy obidalari judayam go'zal, hayratlanarli tosh qoyalari judayam yoqdi.
Ortahisar'ı sevdiniz mi?
Evet, judayam go'zal.
De Ortahisar haqqında, Türkiye haqqında, tarixiy obidalar haqqında hamma gaplar manimcha aytildi. Bizni aytmoqchi bo'lganimiz qo'shiqimiz bor. Qo'shiqni ijro qilib bermoqchimiz. Qo'shiq ijro qilib bermoqchimiz. Türkiye, Özbekistan dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman. Türkiye, Özbekistan dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman. Şarkıyı söyledik size, dost elini verin bize. Şarkıyı söyledik size, dost elini verin bize. Dostluktan güzel ne var, hiç nerse görünmez göze. Dostluktan güzel ne var, hiç nerse görünmez göze. Türkiye, Özbekistan dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman. Türkiye, Özbekistan dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman, dost olsun bütün zaman.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli Ortahisar halkı. Hibe Dede Anıtı açılışımıza ve Özbekistan Hive fotoğraf sergimize hoş geldiniz.
Program akışını arz ediyorum. Protokol konuşmaları, Türk Dünyası Halk Oyunları gösterileri, Hibe Dede Anıtı açılışı, fotoğraf sergisi ve Özbek pilavı ikramı, fidan etkinliği dikimi. Konuşmalarını yapmak üzere Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ateş'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Özbekistan Büyükelçiliği Müsteşarımız, Sayın Türksoy Kazakistan Devlet Temsilcimiz, Sayın Türksoy Daire Başkanımız, Sayın İlçe Başkanlarım, çok kıymetli misafirler, katılımcılar, kıymetli Ortahisarlı hemşerilerim ve güzide basın mensuplarımız, programımıza hoş geldiniz. Bugün burada bizim için çok önemli ve anlamlı bir etkinlik için toplandık. Anıtımızın açılışının yanı sıra bir de fidan dikim etkinliğimiz olacak programın sonunda bir parkımızda. Biliyorsunuz son günlerde ülkemizde yaşanan orman yangınlarına bir nebze olsun nefes olabilmek için bugün dünyadaki 7 tane bağımsız Türk devletinin adına sembolik olarak 7 tane fidan dikeceğiz. Aynı zamanda Türksoy'la birlikte toplamda 700 adet de fidan bağışladık. Ormanlarımızı, orman yangınlarının bir nebze olsun çare olabilmek için. Bunu da belirtmek istedim. Anıtımızdan bahsetmek istiyorum çok kısa. 12. yüzyılda 8 kardeşiyle birlikte Özbekistan'ın Hive kentinden gelerek Anadolu'nun Türkleşmesine katkıda bulunan ve Horasan erenlerinden de kabul edilen Hibe Dede'nin anıtının birazdan açılışına şahit olacağız. Hibe Dede tıpkı Hoca Ahmet Yesevi gibi bir Anadolu Horasan ereni kabul ediliyor. Anıtımızdan açılışıyla birlikte teşekkür etmem gereken birkaç tane arkadaşımız var. Bu anıtın yapımında çok büyük emeği geçen Ensar Şahin, sanatçımız Ensar Şahin'e de huzurunuzda teşekkür ederim. Sağ olsun kendileri. Bu duygu ve düşüncelerle ben birazdan gerçekleşecek olan anıt açılışına katılımlarınız ve teşrifleriniz için tekrar teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Türksoy Daire Başkanı Sancar Mülazimoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Özbekistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği'nin değerli müsteşar ve konsolosu, Türk dünyasına sevdalı Ortahisarlılar, sizleri Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy Genel Sekreteri Düsen Kaseinov adına ve şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ortahisar Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz bu etkinliğimizin Türk dünyasına kutlu olmasını diliyorum. Türksoy üyesi ülkeler Kültür Bakanları Daimi Konseyi tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilen Özbekistan'ın Hiva şehrinin Hibe dedemizin ocağı, yurdu yuvası Ortahisar'da daha yakından tanınması ve bilinmesi için bir fotoğraf sergisi düzenledik. Sergimizin beğenileceğini umut ediyorum. Yanı sıra ata topraklarından çok değerli sanat topluluklarımızı ve birbirinden değerli eserlerle sizi tanıştırmak istedik. Elim bir kaza sonucu aramızdan ayrılan gencimizin, yakınlarının ve bizlerin üzüntülü gününde bu konseri iptal ettik. Gencimizin ruhu cennette olsun, ulu yaratan rahmetini esirgemesin. Korkut atamızın dediği gibi dünya gelimli hem de gidimli. Burada Anadolu topraklarını Türkleştiren Hibe dedemizin yapmış olduğu büyük yararların anısını yaşatmak isteyen Türklük bilinciyle dopdolu Ortahisar Belediyesi'ni, onun çok değerli idarecilerini ve halkını alkışlamak istiyorum. Türksoy olarak bu ve benzeri çalışmaların yanında olmayı görev biliyoruz. Hibe Dede Anıtı'nın açılışı kutlu olsun. Ayrıca bu yıl Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın bağımsızlıklarının 30. yılı. Bu kapsamda Türksoy olarak yılın ilk aylarından itibaren birçok etkinlik gerçekleştirdik. Bu yıl sonuna kadar bu etkinliklerimizi devam ettireceğiz. İlk 30. yıl tüm Türk dünyasına kutlu olsun. Dileğimiz bağımsızlıklarımızın sonsuza kadar sürmesidir. Hibe Dede Anıtı'nın kendi yurdunda dikilmesini sağlayan ve bu sergimizin açılmasında bizlere ev sahipliği yapan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ateş'e ve çalışma arkadaşlarına en içten duygularımla teşekkürlerimi sunarım. Kutlu olsun.
Türksoy Daire Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Özbekistan Büyükelçiliği Müsteşarı Sayın Avazbek Hacımetov'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Velim, Sayın Başkanım, değerli Genel Sekreterim, Sayın Rektörüm, çok kıymetli Ortahisarlı kardeşlerim, saygıdeğer misafirler. Öncelikle hepinizi Türkiye Cumhuriyetlerin bağımsızlığının 30. Yıl dönümünü kutlamak istiyorum. Özbekistan'ın özelinde söyleyecek olursam 31 Ağustos 1991 yılında ülkemiz bağımsızlığını duyurmuştur. 1 Eylül tarihi de her yıl bağımsızlık günü olarak kutlanmaktadır. Böylesi önemli bir tarih arifesinde bugünkü güzel bir etkinliği organize ettiği için Sayın Velim, Başkanım ve Türksoy Teşkilatı'na en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Burada bir gerçeği özellikle altını çizmek istiyorum. Devletlerin bağımsız olması için bağımsızlığın duyurulması yeterli değildir. Bu süreçte diğer ülkeler tarafından tanınma uluslararası hukuk bakımından çok önemli bir aşamadır. Bundan yaklaşık 30 yıl önce Özbekistan'ın bağımsızlığı ilk olarak tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Böylece Türkiye Özbekistan için hayati ehemmiyetine haiz adımı atmıştır. Bakın, bugün 30 yıl sonra da Türkiye'nin böylesi cesaretli ve kardeşçe kararını sonsuz takdir ve büyük memnuniyetle anıyoruz. Şunu tam inançla söyleyebilirim ki arada yıllar geçecek. Özbekistan'ın 40, 50, inşallah 100. Bağımsızlık Günü kutlanacak ve her zaman Türkiye'nin o tarihi desteği saygıyla itiraf edilecektir. Bana göre Özbekistan bağımsızlığının yıl dönümü bize dost olan her kardeş ülkenin bayramıdır. Bu vesileyle bugün burada bulunan tüm kardeşlerimizi, Türkiye'deki değerli Özbek vatandaşlarımızı ve aziz Türk halkını Özbekistan'ın 30 yıllık toyu dolayısıyla kutlamak, en içten dileklerimi sunmak istiyorum. Evet, Türkiye halklar olarak nice ortak değerlerimiz, geleneklerimiz bulunmaktadır. Halklarımızın masallarından motiflerine, yapılarının şeklinden mutfağına kadar müşterek yönleri vardır.
Hatta şehirlerimiz, tarihi eserlerimiz de benzerdir. Buhara neyse Bursa odur. Semerkant neyse İstanbul öyledir. Hive neyse Ortahisar'da odur. Evet, Özbekistan'ın batı kesiminde bulunan Harezm ilçesinin ince Hive şehri adeta açık hava müzesi gibi tüm tarihi yapılarını muhafaza etmiş. Gelen turistlerin hayran bırakmaktadır. Böyle özellikleri göz önünde bulundurarak Sayın Cumhurbaşkanımızın önerileriyle ve Türksoy Teşkilatı'nın destekleriyle Hive 2020 yılında Türk dünyasının başkenti olarak duyurulmuştur. Tabii pandemi şartları dolayısıyla geçen sene yapılmayan kutlama törenlerini bu yıl sonbaharda geniş çapta yapılması beklenmektedir. Böylesi güzel bir günlerde Sayın Ortahisar Velisi ve Başkanımız bizim için çok değerli bir girişimde bulunup Hive ve Ortahisar'ın ortak değerleri olan Hive Dede anıtını yaptırması son derece manidardır. Hive Dede Harezm ve Nevşehir arasında köprü kuran çok kıymetli atamızdır. Hive Dede Meveriunnahir'den Anadolu'ya uzanan meneviyat köprüsüdür. Hive Dede bugünkü güzel ilişkilerimizin güç ve kuvvet aldığı önemli kaynaktır. Böylesi önemli bir anıtın gün yüzüne çıkmasında katkıları bulunan değerli velimiz, Ortahisar Başkanımıza, Türksoy Genel Sekreterimize, kıymetli sanatçı ustamız Ensar Şahin'e de bir daha teşekkürler etmek istiyorum. Bu vesileyle güzel misafirperverlikten dolayı tüm Ortahisar halkına minnettarım. Hepinizi ata yurdumuz olan Özbekistan'a, Buhara'ya, Semerkant'a, Fergana'ya, Ortahisar'ın ikizi olan Hive'ye de davet ediyorum. Yaşasın Özbek Türk halklarının kardeşliği, yaşasın Ortahisar ve Hive kentlerinin dostluğu. Hepinizi Özbek pilavına da davet ediyorum. Teşekkürler.
Sayın Müsteşarımıza konuşmalarını yaptıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığının 30. yıl anısına Sayın Valimize armağanlarını vermek üzere Sayın Valimiz ve Türksoy Daire Başkanı Sancar Mülazımoğlu'nu davet ediyorum.
Türk Dünyası Halk Oyunları Gösterileri. Sahneye davet ediyorum.
Bizde vardır, bizde vardır, bizde vardır. Farzandimiz Xorazmni, keksa yosh sevar naslni. Baxshilar kuyar bezimni, bizde vardır, bizde vardır, bizde vardır, bizde vardır.
Suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yanar için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay.
Hiva'dan geleneksel bir kıyafetteki Özbek görüntüsü. Registan. Registan'ın içindeki bir medreseden çekilmiş bir fotoğraf.
Şurada aslan figürleri var.
Al-Harezmi heykeli.
Şimdi artık şart oldu.
Evet, evet.
Al-Harezmi heykeli Hive doğumlu kendisi.
Semerkant'ta özellikle bir şeyim vardı.
İki ülke arasındaki manevi bağ. Ve son 5 yılda özellikle Özbekistan-Türk ilişkileri bir yükseldi, ilerledi. Bununla ilgili düşünceleriniz, Özbek-Türk ilişkileri özellikle son 5 yılda ilerlediği ile ilgili bunu hissettiniz mi siz Ortahisar olarak Özbekistan Büyükelçiliği ile ilişkiler? Ve güzel bir tarih öncesindeyiz. Özbekistan diye devletin, Hive dedenin geldiği o yurdun bağımsızlığının 30. yıl dönümü. Çok önemli bir şey. Bunlar hakkında ne demek istersiniz?
Öncelikle Özbekistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümü kutlu olsun. Tüm Özbek halkına, tüm Türk ülkelerine, hepimiz için kutlu olsun. 2020 yılı bildiğiniz gibi Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilen Hive kentinden yola çıkarak Özbekistan Büyükelçiliğimizi 2020 yılında ziyaret etmiştik. Belediyemizden bir heyet olarak. Özbekistan Büyükelçiliğimizde bizimle çok ilgilendiler. Hibe Dede'nin hikayesini onlara aktardığımızda gerçekten onlar da çok mutlu oldular. Ve Ortahisar'da yapacağımız bu etkinliğe her türlü destek vereceklerini beyan etmişlerdi. Ancak pandemi dolayısıyla 2020 yılı bütün dünyada olduğu gibi etkinlikler anlamında biraz boş geçti, yapılamadı. Ama çok şükür bugün burada 2020 yılında verdiğimiz sözü yerine getirdik. Bize destek olan Türksoy'a, Özbekistan Büyükelçiliğimize bilhassa çok teşekkür ediyoruz. Biz aynı dedenin torunlarıyız. Hibe dedenin torunlarıyız. 12. yüzyılda 8 kardeşiyle beraber Özbekistan Hive kentinden yola çıkıp kasabamıza gelen, kasabamızdaki kale ve etrafına yerleşen Hibe Dede Anadolu'nun Türkleşmesine de katkıda bulunmuştur.
Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara, özellikle yurt dışından katılım sağlayan Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan ekiplerimize, Türksoy'a ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve tekrar söylemek istiyorum. Özbekistan'ımızın da 30. Kuruluş bağımsızlığının ilan ediliş yıl dönümü kutlu olsun.